Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz. Şu şekilde şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, annemin biliyorsunuz kolu çıktı. Birazcık da kırık var. O yüzden böyle ilik aldık arkadaşlar biz. Kemik yani. Bunu kaynatacağım anneme. Şu şekilde şöyle görüyorsunuz. Bu içi yenecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim şurası. Önce bir yıkayayım. Hepsini kaynatacağım arkadaşlar. Hepsini bir kaynadım. Bu şekilde şöyle çıkaralım. Önce bir yıkayayım arkadaşlar da ondan sonra koyayım. Şu şekilde arkadaşlar burada bizim burada iki tane kasap var. Zaten annemin hemen kolu kırıldığı gün direkt kasaba gittim. E, almak için ama üç dört gün içinde ancak gelir dediler. Yokmuş. Zaten bizim burada böyle e, hüsüsü yapılıp da alınan bir şey değil arkadaşlar bu. Sadece hani böyle rahatsızlık olduğu zaman, hani kırık falan olduğu zaman özel istek üzerine e, gelen bir şey diyeyim daha doğrusu. E, o şekilde üç dört günde beklemek istemedim arkadaşlar. O gelene kadar bunu bir yedireyim anneme. İçireyim yani daha doğrusu suyunu. Ondan sonra da o gelince tekrardan onu da kaynatırım. Bu şekilde düdüklümüze koyacağım arkadaşlar. Hemen bir güzelce kaynasın. Çorba yapacağım birazını. Biraz da öyle içirim az bir şey de. Şu iliklerini yedireyim arkadaşlar anneme. İnşallah bir an önce toparlanır. Allah kimsenin başına vermesin arkadaşlar. Gerçekten zor bir şey. Yani kol kırılması, yani nerenin ağrısı zaten hani canın orada da. Bu kırık da gerçekten zor. Hele şu çıkık daha zormuş. Gerçekten annem çok zorlanıyor arkadaşlar. Bize zaten biliyorsunuz yaşını yetmiş yaşında. O yüzden de daha bir zorlanıyor. Hani genç olsa o kadar aramaz. Hatta şöyle kaç sene oldu tam hatırlayamıyorum da yine de bir yedi sene falan olmuştur. Ee, Gökhan'ın abisi, kaynım, bir büyük abisi. Buraya izne geldiği zaman onun da böyle tam omzundan çıkmıştı kolu. Ama çabuk atlattı arkadaşlar. Genç tabii ki ister istemez. Bizler genç, bizler çabuk atlatırız da. Annem biraz zor atlatacak. İnşallah o da çabuk atlatır. Dualarımız tabii ki annemle. Ee, o yüzden diyecek bir şey bulamıyorum ama Rabbim kimsenin başına vermesin arkadaşlar. Dert verip de derman aratmasın yine de Rabbim.
Bu şekilde arkadaşlar koydum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Sağ olun, Allah razı olsun. E, o kadar kişi yazmış ki hani geçmiş olsun dileklerini ilettiler. Allah razı olsun arkadaşlar hepinizden. Geçmiş olsun diyenden de demeyenden de diyeyim. E, bu kemik kemiği de çok önerdiniz. Zaten biliyorum. Dedim ya hani ilk kırıldığı gün zaten hemen kasaba koştum. E, zaten biliyordum ama sizler de söylediniz. Hani Hülya kemik al, ilikli kemik al, kaynat. Kimi dedi suyunu içir, kimi diyor işte çorba yap. Kimi diyor yemeklerini az az dök, içir teyzemize iyi gelir bir an önce hani tutar diye. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Dediğim gibi Rabbim kimsenin başına vermesin. Bu şekilde işte koydum. Bir kaynasın. Anneme biraz içireyim arkadaşlar. Az bir şey suyundan içireceğim. Yerine de biraz çorba yapayım. Çorbanın içine döküm. Anneminkine ayrı pişirim, ayrı içirim arkadaşlar. Bu şekilde bakalım videomuzun devamında ne gelir. Suyunu şuraya koyalım.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hülya'nın kanalına hoş geldiniz. Hülya bugün lahana mı sarıyorsun Hülya?
He, dün lahana almışsın ya. Bugün de bunu saralım.
Dünyen, dünyen ilana aldım arkadaşlar. Hülya ilana saracağım.
Bizim burada ilana diller değil mi?
Biz ilana derik.
<laughs>
Hülya ilana saracağım şu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Tripodu ayarlamaya erindim. Gökhan da tam işten geldi. Kalan bir dövüş çekiş arada kaynattık. <laughs> O diyor çekmem. Ben diyor bir çek. Neyse gayrı kıyamadı da geri geldi. Ee, lahana sarması yapacağım arkadaşlar bugün. Dün Gökhan lahana almış bir tane. Bayağıdır da sarmıyorduk. Kaç aydır ne sarmıyorum lahana sarması.
Soğanı doğramış arkadaşlar. Salçanı onu öldürecek. Bulgurunu atacak.
Biz bulgurlu yaparız. Normalde de bugün e, yapamayacağım arkadaşlar. Bulgurum bitmiş. Gökhan'cığım sana da müjde.
Bulgur bitmiş mi?
<laughs> Evet.
Çiğden Acıgöl'den aldığımız bitti mi?
Bitti. O düğü, o ince bulgurdu.
Ha. Yağ al.
Evet, kalan yarın Perşembe babam Gülağaca gidelim pazara diyor.
Tamam babamla gidin oradan.
Ee, ondan burada arkadaşlar haşladım lahanayı. Şurada. Ee, dün de anneme kemik suyu, kemik kaynattıydım arkadaşlar. Onun suyunu da şöyle leğene koydum da bunu şimdi az bir şeysini lahanaya dökeceğim. Pişirirken çok değil de az. Hem öyle de faydası olsun anneme. Hem de e, nasıl söyleyeyim, birazını da kemiklerinden ayıracağım, dolaba atacağım. Bulgurum da şöyle bu kadar kaldı da yine de biz bulgursuz sevmezdik ya.
Tam bulgurumuz olsun canım çık içine.
Bulguru da içine katacağım. Pirinçli yapacağım arkadaşlar bugün. Pirincimizi de şöyle ıslattıydım. Vallahi arkadaşlar bu aralar pek video çekemiyorum. Yine de günlük video atmaya çalışıyorum da.
Hasta var arkadaşlar.
Ee, annem rahatsız ya. Gelen giden de çok oluyor. O yüzden biraz da moral bozukluğu var diyeyim aslında. Arkadaşlar gelene gidene ne aramam beni biliyorsunuz da. Canım video çekmeyi pek istemiyor aslında, öyle söyleyeyim.
Annesine annesine pek acıdı.
Anneme de kıyamıyorum işte, ne bileyim videoda çekmeyi pek canım istemiyor. Bu şekilde işte arkadaşlar yine de elimden geldiği kadar ufak tefek videolar çekmeye çalışıyorum. İzlense de izlenmese de. Bulgurla pirinci karıştırdım arkadaşlar. Şöyle zaten bu kadar yeterli.
Biz bulgurlu yedik aslında da pirinçli bir de onu deneyelim daha.
Daha ilk defa yiyecek Gökhan işte. <laughs>
Bulgurlu iyi oluyor ama.
Ya öyle alışmıştık. Kimi de mesela içine kıyma atıyor. Kimi sade pirincine yapıyor.
Kıyma iyi olmuyor ya.
He.
Kıyma kıyma çabuk şey diyor. Nasıl diyeyim, bozuluyor tadı.
He.
İlk gidin iyi oluyor da
Gökhan bitmez arkadaşlar. Bazı yemeklere et girdim hiç sevmez. Mesela kuru fasulyene et hiç attırmaz. Bak patates yemeğine attırır, onu attırmıyor.
attırmam.
Tadını bozuyor diyor. Mesela bu hele bu lahanaya kessen et koydurmaz da biraz kemik suyu dökeceğim annemin için. Kemik suyunu da neyse onun videosunu da belki başa koyarım sizlere. Damla aldı geldi arkadaşlar onu da Aksaray'dan. Burada bulamadık. Bizim burada kasaplarda
Sağ olsun çocuk o da aray aray kasaplardan bulmuş.
e,
Bizim buralardaki kasaplar satmaz arkadaşlar öyle. Kemik memik atarlar.
işte atarlar, çöp atarlar.
Sokak köpeklerini atarlar.
E, çünkü burada pek bilinmez ya arkadaşlar.
Şeylere atarlar. Ama Aksaray tarafında oralarda satılıyor.
Diyor adam nasıl satılıyor abla diyor, bir kemik satılıyormuş diyor.
Ya insanlar tabii iyi bir şey aslında. Sağlıklı bir şey.
Oradakiler biliyor. Yemeklerini de katıyorlar, çocuklarına içiriyorlar.
Suyunu tabii fayda ediyor demek ki.
Ee, bizim bu köy yerinde pek bilseler de yani yapmazdık, alıp da yapmazdık. Mesela kurbandan kemik ayırıyor, haşladık mı suyunu haydi dökerik. Bazen çorba yapasım tutar, çorba yaparız işte. Şimdi pirinci azıcık pişireceğim arkadaşlar, çok değil. O yüzden şöyle ağzını kapatalım. Gökhan'a da köfte pişirdiydim dün, sulu köftemiz var. Da yemeyecekmiş, lahanayı bekleyecekmiş. O yüzden o da beklesin. Bu biraz pişsin arkadaşlar, suyunu çeksin. Ben de evimize hazırlığımızı yapayım. Ondan sonra da yaprağımızı, e, şey, lahanamızı sararken görüşelim. Diyor, diyorlardı çocuklar.
İyi tutmuş.
İyi tutmuş, iyi.
Arkadaşlar
Sağ ol.
İyi tabii.
lahanamızı saracağım. Misafirimiz de geldi.
İnekler sütünü ikisi iyi tutuyor da.
Annemin komşusu geçmiş olsuna duymuş.
Satı. Oturdum, yattım, ayağımı bir yıkayayım, sıcak su koyayım dedim. Koydum mu, yıkamadım ayağımı.
Sert bu şeylikmiş, turşuluk herhalde.
Düşmüşsün.
Ha, hele canım da bir şey bu.
He, olsun öyle olsun. Sen şöyle koyun abla, ben olsun hepsini düzerim.
Bir de bak uyanmışsın, kuyuluğun içinde kolum.
He. Ana.
Sıcak suyun içinde kalmış o.
Tüh.
Gelmiyor kol, kırılmış.
Allah'ım yardımcım olsun. Bir kız nasıl, nasıl acıdım ya.
Anam dedim.
Ama emin bir ağladı ya bana anlatırken.
Hep ağlıyor baba.
Ee,
Annem inanmıyor diyor yok da. Yo yo acımaz bana diyor.
Dedim, yıktım, Gökhan'ı çağırın, kimsem yok başka diyor.
e, kim var?
Annem öyle diyor ya, babam da gülermiş koya şaka yapıyor
Gökhan,
E, ne bilsin?
sanarmış. Ne bilsin?
Hülya, Hülya, Gökhan, Hülya.
Ondan annem de bir kızıyor şimdi ona.
He.
İyi ben bağırdım da bana güldü inanmadı diyor. Şaka yapıyorsun diye öyle sanmış. Ne bilsin yaz.
Şaka mı diyeyim, kolum yok ya, kız çolak yakıyor.
Ana ne bilsin kız, baktı mı bana?
Bakmamış.
Sallanıyor kolum hiç kalkmıyor ki.
Uykudan kalkan adam ne bilsin orada uyuyorum yatıyormuşmuş daha babam sabahla erkenden.
He.
Nasıl ağlıyor yazık.
Anladım.
Yazık he.
Kalk.
Bana da anlatırken de dudakları zom zom düştü.
Ee, şimdi ona, ona kolay mı? Bak hele yalnız
Evet.
İşte.
evlerde oturuyor şimdi.
O ben duramaz gidemez ki
Akşam öylesine.
Duramaz ki.
canım. O yemeğe yemeğe
Sen onsuz duramaz, o da sensiz duramaz anne.
He.
kalır yine o kalkma, korkmaz yatar. Ben ama hiç yatamam ben.
Ya sen korkmaya korkan da.
Şimdi de pecenize bakıyorum öyle.
Ne yok.
Gelmemiş demek ki diyorum.
Yok gelmedi yok.
Salmadım, gidecek canı çıkıyor da.
Yok.
Ne öreceğim dedim.
Niye yazın sarıp da koymadın ya?
Gittim bak.
Bu ilanalara kalıyor. Ben hep yazın.
Hülya öyle almış kız. Yine Volkan öyle.
Benim var hani dolabım yoktu ya.
He.
Volkan olur mu?
Hiçbir şey yapamıyordum ben.
He.
Nusretlerin yerim sen.
Canım çıkıyordu da.
Biz kültüre koyuyor. Hep sarıyorum ben.
He.
Hmm.
Beş tane sardım.
Tamam ben de inşallah Allah kısmet ederse.
De bu bayağı kaba sarılıyor. İyi olmuyor, yırtılıyor.
Bunlar kışlık bak senin
He.
Bunlar turşuya ötüyor aldım da ben
yazınkiyle bu bir olmaz ki.
He.
Bunlar.
turşunun domatesi yiyince basıverdim millet tur.
Anne bunlar turşuluk ya.
E, onu bastım da nasıl iyi olur?
Ondan. Ama iyi tatlı.
Hmm.
Hmm,
Şey.
Yarın inşallah bir yaprağımı şeyimi hep sarıp atacağım.
He.
nasıl yapraklar
Güzel oluyor.
He, Allah kısmet ederse.
yatırdıydık suyun tuzunu kısıtmış nasıl yapraklarımız vardı
Aman erimiş mi?
Erimiş.
malı.
He.
İki patlar, parasına verdik iki patlar, on ikiler iyi çıktı bizim.
Aman. Dün biz de yaprak saracaktık. Onu da gelmedi Gülsüm Hülya gel.
Yok, yaprak ne sarılı dolaplarımızı hep hazırladık da işte. Oruçta yiyelim dedik. O da nasip olmadı.
He.
Olsun bari.
Bu kadarla da geçmiş olsun
Sağlık olsun.
He, vallahi bilmem tutar mı tutma mı.
he.
Üç gündür adam oldu, üç gün.
İnşallah tutar. Ana ben damdan düştüm de benimkini görmedin kız.
He.
Ya nasıl düştüm damdan ben?
Bir duydum da. Ama Adana'ya mı gittin o zaman?
Ne arasın kız git.
Evde yattı. Evde
Şeyde
Ne mi?
yattı mı?
Annem dedi de.
doktora gittik film çekindim de çatlamış benimki kırılmamış. Ama daha ağrıyor biliyor musun?
Aa, ağrırmış ki daha geçmezmiş.
Nasıl ağrıyor da he ağrıyor.
He.
Benimki de nasıl hissetmedi.
Anneminki, anneminki çıkmış.
Böylece uykuydum böyle.
He.
Azıcık şu parmak üstü kadar da kırık varmış.
İlacı yalan.
Ne mi? Kırık olmuş. O çatlak var ya çatlak pek pis oluyormuş.
Ameliyat gerekmez ki.
Çatlak var işte çıktı.
He.
İçine vuran gömülüverdi.
Kolun
Aman.
Kemik.
çıkkınlığı var hani bak kırıktan zor olmuş.
He. Aman.
Aman nasıl bağırtı toktu da döndürüverdi şöyle.
Baba.
Çat. Bu da ben de kaçacağım diyor. Ben dayanamam diyor anamın bağırışına diyor.
Ya ben biliyorum orada bağırttıracaklar onu yerine getiren anda.
He.
Ben dedim ki
İşte.
Dur dedi buna, iyi tut ananı dedi.
doktor bey tut sarıl bakım diyor. Ben de vallahi ben dayanamam şimdi bağıracak bu dedim.
İyi tut.
Ben hemşire tuttum ben gideceğim dışarıda bekleyeceğim dedim.
Ana.
He.
Kulaklarımı da böyle ettim.
Kaçılır mı kız?
Aa.
Bağıracak diye.
<laughs>
Dedi ki az bağırdı.
Hmm.
Hemen getirdiler yerine.
Nasıl etti? Nasıl ettiğini
Hemen getirmeye de çok
He.
bilemedim ki.
bağırttırırlardı da.
Abo.
Çabuk geldi yerine.
He.
Öyle işte.
Damla nerede?
Damla da kursa gidiyor ya.
Ben kursa gidiyor ya.
Yine mi gidiyor?
Hmm.
Sınava açıklanana kadar gidecek işte.
Ne oldu onun şeysi? Açıklanmadı mı daha şeysi?
Cuma günü açıklanıyor.
Onun şey belli olacak yarın.
Yarın değil mi?
Ya yarın ya da öbür gün
Ya bir güne ya yarın.
Ha.
belli olacak.
He.
Yok anam Ziyan'ınki de yok.
Çıkmamış yani ki.
Diye yok mu? Ne de diyor? Yarınki çıkmamış diyordu.
Orada diyor ya. E, dördüncü aydaymış onunki kalan.
Hı.
O zamana belli olmuş herhalde.
Yarınki de yok anam yok.
Ziyan'ınki ne mi?
Arkadaşlar misafirimizi savuşturdum. Misafirimiz gitti. Şöyle e, ona da ikram olaraktan Türk kahvesi yaptım. Biraz da tatlı koyduydum.
Bunları şöyle kenara alacağım arkadaşlar. Birazdan yemeğimizi yedik mi hepsini makineye yerleştiririm. Lahanamız pişti arkadaşlar. Halen daha sıcak. Ee, Gökhan da biraz yattıydı. Dinlenim diye. O da kalktı. Babamı da çağırdık. Yani hep geldik, toplandık. Gülizar okuldan geldi. İsmail gelmedi. Daha Damla da herhalde yolda, o da gelmedi. Söylemiştim ya arkadaşlar. Dün e, sulu köfte yaptım diye az bir şey ondan var. Onu da ısıtıyorum. Biraz da yemeğimizi koyacağım. Çorba yapmadım bugün. E, pırasayla turpumuz var. Onları doğrayacağım. Böyle hazırlığımızı yapacağız işte. Büyük bıçak alalım yani. Bunlar kesmiyor. Bakalım bakalım arkadaşlar lahanamız nasıl oldu. Ee, Nurgül ablaya da gitme dedim. Misafirimizin adı Nurgül. Yemek yiyelim abla gitme dedim ama durmadı. Oturduk bayağı da. İşte bir kahve içtik. Onu da içmeyecekti. Yine de ben hani ikram ettim, yaptım. Yemeğe kal abla dedim ama kalmadı arkadaşlar. Onlar gic yapıyorlarmış. Yani yemeklerini gic yiyorlarmış, öyle söyleyeyim. O şekilde onu misafiri e, savuşturdum. Biz de yemeğimizi yiyecek bakalım. Hep bu saatlerde yiyor zaten arkadaşlar. Sabah babam geliyor. Annemle ikimiz, üçümüz kahvaltı yapıyoruz. Saat dokuz gibi. Şu şekilde pırasalarda doğrayayım. Maşallah pırasalar da nasıl büyümüş. Recep niye ağladı ki?
Bilmiyorum ki.
Bir bak hele.
Bugün de bizi pazara götürdüler.
Bizi buranın pazarına mı?
Hı hı.
Niye?
E, müdürle muhasebe hocası. Yaşlılar, yaşlıların elinde hani poşet taşıyamıyorlar ya, evlerine kadar taşımak için.
Taşıdınız mı?
Taşıdık.
Bak.
Hani Ark, Arkın Market var ya.
Kiminki? He.
Adamın adı neydi?
Nerede?
Ee, hani bizim okulun oraya giderken Arkın Market var ya, bakkal.
Uğrak'ın. Mı?
Bilmiyorum kim olduğunu. Bir tane yaşlı adam var.
Artık. Vallahi bilmiyorum ben. O yanını bilmem ki.
O işte.
Onunkini mi taşıdınız?
Karısıyla geliyorlarmışmış. Biz Yaren, ben, Rümeysa onlarınkini taşıdık.
İyi.
Erkekler de bir tane kadınınkini taşıdılar da bilmiyorum onları da.
Hmm. Güzel bir şey bence.
Hocalar da fotoğrafımızı çekti. Telefondan bakalım bizim şeyden. Yaşlarını.
Bize mi atacaklar?
Ee, şey Instagram sayfası var ya bizim okulun.
Hmm.
Oraya atıyorlar.
İyi, güzel. Ne güzel örnek oluyorlar işte size bak öğretmenler.
Biz pencerede duruyorduk. Ondan sonra şey dedi ki Alican Hoca bir gelin aşağıya dedi. Erkekler zaten toplamışmış. Ondan sonra bu, önce bunları da götürelim dedi. Bize ne oldu falan filan dedik. Ondan sonra aşağı çağırdı.
Hı.
Sonra gittik.
Bence güzel bir şey yani.
Hı hı. Yaşlı kadınların poşetlerini istedik, taşıdık evlerine kadar.
Vallahi iyi.
Şunları koyalım. Anneannene de ayrı bir tabak yapalım. Şunu da anneanneme koyalım. Buna tepsimiz şu şekilde. Kaşık koyalım. İsmail Bey'in geç geleceğim diyordu.
He, kursu var onun bugün.
Hmm. Şimdi şöyle çöpü al anne.
Atarım ben çöpe.
At onu at şimdi. Lahanayı pişirirken arkadaşlar üstüne kapak kapatıyorum ben. Bakalım nasıl olmuş. Bunu var ya neye dökelim? Geniş tabağımıza dökelim. Şuna dökelim güzelce. Bismillahirrahmanirrahim. Dur dur da. <laughs> Arkadaşlar bakın lahanamız bu şekilde. Şöyle güzel güzel şöyle görüyorsunuz. Bir de tadına bakalım. Pırasamızı koydum, onu koydum. Biraz tuz koyacağım. Bir de limon koyacağım. Tamam arkadaşlar.
Bir onu bak. İkimize bir.
Babam anneme bir bardak.
Baştan vereceğim o zaman.
Tamam.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tekerinin işi olmaz.
Ne anne?
Tekerinen diyorum Allah nasıl yaratmış Allah.
Aynen öyle. Niye? Recep? Ne oldu anne? Kime küstün? Babana mı küstün? Gel bakayım yanıma.
İkisine de.
Gel de sana mama yedireyim bak, köfte yaptım sana, gel. Sen seven gel. Böyle ekmeğe batır da yiyelim gel. Niye küstürdünüz çocuğu?
Babam telefon atıyor.
Ha.
Sesini açık kıstırıcı.
Ne mi oğlum? Güzel sen yemiyor musun?
Geliyorum.
Güzel meyve suyu var mı?
Hemen getiririm.
Bardağına bir getir.
Sağa bak şimdi.
Gel lan mam gel.
Gel. Ana. Niye vuruyorsun oğlum bak?
Sağa da kusmuş.
Bana kustum.
O sesini kesti ya musun?
Neyine?
Hı?
O sesini kesti, bir aç musun?
Tamam.
Ama bir daha veririm ama telefon veririm sana.
Gel. Hı. Gel de mama yedirim sana gel. Gel. Şu babanın yanına, yanına otur.
Çatal getirmek mi? Çatalı getirmedim.
Ha.
Oradan bir de peçete verdi ya.
Anneannene de peçete ver kızım. Geç geç bir şey olmaz. Ha? Tamam ben orada görmüyorum zaten. Ha.
Gel.
Anneannem.
Yok şunu anneme uzatın.
Bunu da ver.
Geç kızım. Recep meyve suyu katayım mı sana? İyi içer mi?
Hayır, şişmez.
İçer babası, o sever meyve suyunu. Ben ona bir meyve suyu katayım. Aha. Gel. Koş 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 yanıma. Gel ha. Sen şu kucağıma otur bakayım şuraya.
Ne oldu?
Sana, tamam sağ olsun bir tane gel.
Ele de nasıl uzun?
Ay ne öğretecek diye. Değil mi oğlum? Ah. Uykuyu alamamış bu. Yavaş. Köfte yedirir misin sen?
Ya bu ne?
Bu meyve suyu. Neymiş?
Ne duyuyor?
Evet, meyve suyu. <laughs> Sen köfte yiyeceksin mi anneciğim? Bak çok seviyorsun ya.
Yemeği katıyor mu?
Hı. Köfteyi çok sever ablası. Al anneciğim. Üstüme dökme ama yavaş. Ondan mı istiyorsun? Bundan da ondan da veririm sana. Hı, bundan mı istiyorsun? Evet.
Bıraktın.
Evet, ah alacağım ondan şimdi. Hı.
Eee.
Yemedin mi onu?
Hmm, bak da tatlıymış ne? Hadi bak.
Seçilmez kaşar eline de için azmış seni.
Tamam yiyorum işte.
Hani ekmek elinde? Tahta kurusu gibi oldun. İyi, iyi ekmek seni. Acıktın mı oğlum?
Hı. Bundan mı istiyorsun? Suyundan mı istiyorsun? Kendisinden mi istiyorsun?
Da. Vida. Vida.
İki tane.